Merhaba arkadaşlar. MasterChef 2025 bireysel eleme adayı oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte potaya giden son ismin kim olacağıyla ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef 2025'te haftanın son takım oyunu berabere bitti ve uzatma oyununda Çağatay ve Sezer birebir olarak yarıştılar. Bu oyunu Çağatay'ın kazanmasıyla haftanın son takım oyunu kazanan taraf kırmızı takım oldu. Mavi takımda dokunulmazlığı kazanan İrem potaya Mert'i gönderirken takım oylaması sonucunda Sezer potaya giden son isim oldu. Potaya giden 6 isim belirlendi. Son ismin belirlenmesi için yarışmacılar yine 2 tur halinde yarışacaklar. Ve 2 tur sonunda en başarısız tabağı yapan isim potaya giden 7. yarışmacı olacak. Yarışmacılar ilk turda trileçe yapmaları gerekiyor. Bu tatlıyı başarılı yapan 7 veya 8 yarışmacı potaya gitmekten kurtulacaklar. Kalan yarışmacılar ise ikinci tura şeflerin vereceği ürünle kendi tabaklarını yapacaklar. Verilen ürünle en başarısız tabağı yapan yarışmacı ise bu hafta potaya giden son isim olacak. Bu hafta bireysel oyunlar sonucu potaya gitme ihtimali en yüksek yarışmacıları Çağlar ve İrem olarak görüyorum. İkisinden biri iki tur sonucunda en kötü tabağı yaparak potaya giden isim olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bireyselden potaya giden yarışmacı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.